Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz bakayım?
Parkur oyunu oynuyoruz.
Ana demek öyle, o zaman birazcık heyecan katalım. Sizin için parkurda bir değişiklik yaptım. Merdivene ulaşan kazanacak.
Önümden çekilsene.
Ana gözlerime inanamıyorum. Köylüyü dayanak noktası olarak kullandılar.
Oğlum sen delirdin mi ha?
Parkurun sonuna ben ulaşacağım. Yürü Kerem komiser.
Ana demek böyle oynayacaksınız.
Bir daha bunu yapma. Ne yapıyorsun Feride abi, rahat bırak. Olamaz.
Ana bu hikayede yanan Ferited oldu.
Gel buraya. Feride abimin intikamını alacağım. Ben kazanacağım. Düş aşağı.
Hayır.
Arkadaşlar 3 saniye süreniz var. Bu parkuru tamamlayabilmem için şimdi like at abone ol, like at abone ol. Size inanıyorum. Ah!
Buraya gel küçük zombi.
Hayır olamaz. Like atın abone olun. Ah!
Anne abi kapı sesi geldi. Kötü köylü küçük zombiden uzaklaş.
Asla.
Aa, yanıyorum Jerry'ye.
Yattım. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Jerry küçük zombi kurtardı ve merdivenin sonuna geldiler.
Aa!
Videonun devamını sol alttan tıklayıp hemen izleyin.